Sen bu parayı almasaydın ben bu işten kurtulmuştum. Sana helal hoş olsun. Ama bu adam beni öldürecek.
Başlarım senin parana şimdi. Hem suçlu hem güçlü. Sanki tüyü bitmedik yetimin parasını hortumlayan sen değilsin.
Miroğlu, o işler senin bildiğin gibi değil. Bunlar Savaş Doğan'ın hezeyanları. Kurt kuzuyu yiyecek. Aşağıdan yukarı dereyi niye bulandırdın diye soruyor. Aynen böyle bir durumla karşı karşıyayım.
Uzatma, ne tarafa dönüyoruz?
Sola şimdilik. Adam sapık bir cellat. Abimi hunharca öldürdü.
Geç bunu şimdi. O herifin gideceğim yerde olduğunu nasıl öğrendin?
Savaş Doğan yanındaki adama adı neydi herifin?
Özcan.
Ha, ona söylerken duymuştum. İsmi biliyordum. Çünkü bizim de başımıza bir iş gelmişti. O hergeli oradan tanıyordum.
Usta. Bu adam bir numara çeviriyorsa.
Çevirebilir. Her durumda ölü bir adam zaten.
Miroğlu, bu yaptıklarını bağışlayacak mı sandın? Adamın başına ne işler açtın? Bir gün onun senden intikam alacağını düşünmedin mi? Sanal alemle gerçek alemi çok kötü karıştırdın Hacker Efendi. Çok kötü. Gerçek alemdeki kahramanlar sanal alemdekilerden çok daha korkunç ve intikamcı. Toprağın bol olsun. Rahat uyu. Türkiye seninle gurur duyuyor. <laughs> Ah!